Herkese merhabalar ve kanalıma tekrar hoş geldiniz. Ee, uzun zamandır çekmek istediğim bir videoyu çekiyorum. Önüm şu anda çöplük gibi. Çünkü bitenler videosunu çekmek istiyorum. Çok uzun zamandır gerçekten çekmek istiyordum ama bir türlü vakit bulamıyordum bunu çekmek için. Uzun uzun üzerine konuşmak istediğim bir video. Uzun uzun ürünleri anlatmak istediğim bir video. Daha önce cilt bakım ürünlerimi tanıttığım ve cilt bakım rutinim hakkında konuştuğum videoyu belki izlemişsinizdir. İzlemeyenleriniz için şuraya, buraya mı oluyor, buraya mı oluyor? Daha onu tam çözemedim. Buraya bir yere bırakacağım. İzleyebilirsiniz. Benim cildim çok problemli. Bunu ilk keşfettiğim, keşfetmem çok acılı oldu. Çünkü yüzümde yaralar çıkmıştı ve sivilce gibi ama sivilce tedavisi görmedim. Öyle bir problemim olmamıştı. Daha sonra bazı ürünleri deneye deneye, yanıla yanıla cilt tipimi öğrendim ve neler kullanmam gerektiğini, neler kullanmamam gerektiğini de tecrübe etmiş oldum. Bu yüzden e, bu videoda çok fazla ürün var. Parfüm de var, işte makyaj ürünleri de var, kremler de var, saç bakım ürünleri de var, cilt bakım ürünleri de var. Hepsini bir arada toplayayım, size göstereyim, e, konuşalım istiyorum. Bazılarını unutmuşum, beş altı tane aynı üründen falan var. <laughs> Böyle atmışım kutunun içerisine. E, ama olsun, ne kadar çok memnun kaldığımı da görmüş oluyorum böylelikle. Zaten birçoğunuzun da bildiği ürünler bunlar. Çok daha fazla konuşmadan videoya geçiyorum. Cilt bakımından başlayacağım ya da saç bakımından başlayacağım diye bir şey yok. Elime ne gelirse o şekilde başlayayım diyorum. İlk başta hatta parfümlerim gözüm, gözüme çarptı. Ben Zara'nın parfümlerini çok seviyorum. Birçok da aynı şişeden burada mevcut. Aynı parfümden çok fazla kullanmışım. Hepsi Apple Juice. dört tane Apple Juice var. Bu biraz daha fresh bir koku. Ee, hala içinde kaldım bilmiyorum ama. Yani e, size kendinizi temiz ve ferah hissettiren bir koku. Benim astımım olduğu için çok fazla kokulara hassasiyetim var. Ağır parfüm kokuları, e, yoğun kokular beni daha rahatsız ettiği için genelde böyle şeyler kullanıyorum. O da direkt sıkmıyorum zaten. Kıyafetime sıkıyorum. O yüzden çok fazla kullanmışım bundan. Bir diğeri de Lightly Blue. Yine Zara'nın parfümlerinden. Başka markalarda sizin bildiğiniz varsa bunlara muadil aşağı yorumlara yazarsanız çok çok mutlu olurum. Şimdi biraz da cilt bakım cilt bakım dedik. Gözümün önüne geldi. Onlardan bahsedeyim. Ben cildimi su bazlı ürünlerle yıkamam gerekiyor. Ama suya dayanıklı waterproof ürünler, ürünler kullandığım zaman da çift aşamalı bir temizlik yapmam gerekiyor. Hem yağ bazlı bir temizleyici hem su bazlı bir temizleyici kullanmam gerekiyor ki birçoğunuz gibi bunu çoğunuz da biliyorsunuzdur.
Bunun için öncelikle kullandığım size makyaj temizleme suyumu göstereceğim. En çok bunu kullanıyorum zaten. Garnier'in çift fazlı makyaj temizleme suyu. Üzeri sarı, altı şeffaf renkte olan. Bundan gördüğünüz gibi <laughs> şişelerce kullanmışım ve bitirmişim. Bu ürünü çok seviyorum. Hem gözümdeki çıkmayan rimelleri çıkarmamda bana yardımcı oluyor. Hem de gerçekten çok güzel bir temizlik sağlıyor. Garnier'in bu micellar suyunu da kullanıyordum. Bunu genelde waterproof bir şey kullanmadıysam yüzümde, işte çıkmayan Lash Sensational gibi bir rimel kullanmadıysam bunu kullanıyorum. Çok güzel, çok ferah bir makyaj temizleme suyu. Bunu da severek kullanıyorum. Bir tanesi bitmiş daha. Genelde makyajım daha yoğun olduğu için gözlerimde. O yüzden diğerini daha çok kullanıyorum ama yedeğim içeride var. Bu makyaj temizleme suyunu kullandıktan sonra yüzümü mutlaka ama mutlaka su bazlı bir ürünle temizlemem gerekiyor. Bunun için de ben La Roche kullanıyorum. İki paket bitirmişim. Birisi içeride, hala kullanıyorum. Çok uzun süre gidiyor. Zaten ben Foreo ile birlikte kullanıyorum. Efektleri zaten birçoğumuzun da bildiği bir ürün. Büyük boy aldığımda daha uzun süre gidiyor. Kullandığım Nivea'nın Aqua Sensation'ı var. Bu biraz daha muadil. Duşun içerisinde durdukları için bunlardan bir tanesi mutlaka lavabonun önünde. Bir tanesi de duşun içinde duruyor. Yüzümü duşta da iyi temizleyebileyim, unutmayayım diye. Çünkü genelde unutuyorum ben, böyle de bir insanım. O yüzden birazcık üzeri su lekesiyle <laughs> dolu. Çünkü buranın suları çok kireçli. Daha uygun fiyatlı bir muadili La Roche'un. Ben severek kullanıyorum. Son zamanlarda gelen zamlardan sonra bir de Selenes markasını deneyimleyeyim istedim. Onu aldım. Şimdi onu kullanıyorum biraz da. La Roche'a muadil midir değil midir bilmiyorum. Onu da başka bir videoda belki inceleyebiliriz. Bu iki ürünü yüzümü temizlemek için kullanıyorum. Temizleme jeli olarak ve oldukça da memnun kaldığım bir ürün. Diyelim ki yüzümü temizledim. Artık hani temizlik aşaması bitti. Yüzümü nasıl nemlendiriyorum? En çok kullandığım nemlendirici de CeraVe. Bu çanta boyuydu bendeki. Ee, içeride daha bitmeyen bir de böyle büyük boyunu kullanıyorum. Tüm vücudum için gayet nemlendirici bir ürün. Çok beğendiğim bir ürün. Bunun dışında muadil olarak Nivea'nın Aqua Sensation serisinden nemlendirici kremi ve Garnier'in bir ara aşırı hype olmuş Hyaluronic Aloe Vera jeli. Bunu çok fazla kullanamadım. Benim yüzümde biraz yapış yapış bir his verdi. Bunun dışında kullandığım diğer ve dibini kuruttuğum, artık içinde bir gıdım bile bırakmadığım Clinique'in Moisture Surge Intense. Cildiniz nefes alıyormuş gibi size hissettiriyor. Gerçekten çok severek kullanıyorum. Nivea'nın Aqua Sensation serisinin de kremi oldukça güzel. Ama genelde ben ya Clinique'i kullanıyorum ya CeraVe'yi. CeraVe büyük boy olduğu için bütün vücuduma kullanabiliyorum. Bir tık daha ekonomik oluyor. Onun da nemlendirmesi çok güzel. Zaten Roaccutane tedavisi görenlerin birçoğu CeraVe kullanıyorlar. Ben daha önce görmedim öyle bir tedavi ama yüzümün yaralarında nasıl bir yol izleyeceğimi araştırırken görmüştüm. Öğrendiğim bir yol olmuştu. Çok da severek kullanıyorum. Yüzümü de bu şekilde nemlendiriyorum.
Genelde C vitamini serumları vesaire kullanıyorum. Burada bitenlerin arasına çok fazla koymamışım ama bu Face Lab'in bir serumu. Bundan memnun kalmadım diyemem. Memnun kaldım ama daha sonra Garnier'in C vitamini serumuyla tanıştım. O çok çok daha iyiydi. Ha, bunu burada unutmuşum. Simple'ın peelingi. Simple'ın ürünlerini gerçekten çok seviyorum ama bu peeling benim yüzümde birazcık çiziklere sebep olmuştu. Bana iyi gelmedi. Simple'ın diğer tek kullanımlık böyle süt şişesi gibi şişelerde bulunan nemlendiricilerini kullanmıştım daha önce. Çok beğenmiştim. Onlar çok çok güzel ama bu bana iyi gelmedi sadece. O yüzden bunu almaya devam etmiyorum. Bunun dışında ben Kore cilt bakımını herkes gibi çok seviyorum. Çünkü cilt bakımında bir devrim yaratmışlar artık. Oradan Green Mask aldım. Kil maskesi. Çok beğenerek kullandığım bir kil maskesi. Yüzünüzü söküyormuş gibi hissettiriyor size. Ben genelde burnumun üzerine ve T bölgeme uyguluyorum. Tüm yüzüme uygulamıyorum gerek duymadığım için. Ve burnumun eti böyle çekiliyormuş gibi bir his yaratıyordu. Çok güzel, çok derinlemesine temizliyor. Body Shop'un Himalaya maskesine benziyor birazcık bence. Ona muadil olabilir. Bunu Merve Özkaynak'ın videosunda görerek almıştım ve çok çok memnun kaldım. İçinde kalmamıştır muhtemelen ama ha, bir tane kalmış. Sanırım sizin için bırakmıştım ben bunu zaten. Böyle eye patch'ler var ve şu an kurumuş bayağı artık çünkü hani bitirdiğim için. O kadar güzel bir ferahlık veriyor ki ben bu ürünleri genelde dolapta bırakıyorum. Sabah uyandığımda direkt kullanıyorum. Aşırı güzel oluyor. Yazın akşam rutininde de kullandığım bir ürün. Şöyle göstereyim. Belki kullanmak istersiniz. Birçok farklı çeşidi var. Belki kendi cildinize uygun olanı seçersiniz. Ben bunu denemek için almıştım. Çok da beğendim. Çok ferah, fresh bir hava veriyor gözlerinize. O serinliği hissediyorum gözümün kendine geldiğini. Sabah uyandığımda çünkü ben mosmor göz altlarıyla uyanan bir insanım. Hani cilt bakımı yaptıktan sonra biraz biraz daha azalmış da olsa yine de o karartı benim hoşuma giden bir görüntü değil. Hem beni fiziksel olarak iyi hissetmi, hissettirmiyor hem ruhsal olarak iyi hissettirmiyor. Genelde uykusuna da dikkat eden bir insanım ama bu göz bantları o kadar fresh, o kadar rahatlatıyor ki gözlerinizin altını. Hem şişkinliğini alıyor. Sanki ben üretmişim gibi anlatıyorum ama o kadar beğendim. Hem de güne fresh başlamanızı sağlıyor. L'Oreal'in kil maskelerinden bu lila rengine bayılarak aldığım maskeyi denemiştim. Sadece renginden aldım. Gerçekten lilayı çok sevdiğim için. Ama bu da çok çok güzel arındırıcı bir kil maskesi. Bunun kadar etkili değil. Evet. Bunun kadar güçlü değil ama yine de çok güzel temizliyor. Zaten ben L'Oreal'in ürünlerini çok beğenerek ve severek kullanıyorum. Garnier'in güneş kremini denemiştim. Aslında koruyucu süt diyor.
Bunu çok severek kullandım ama bende şöyle bir yan etkisi oldu. Çok akışkan. Terlediğim zaman cildimden sanki akıyormuş hissi veriyor. Aynı şeyi Sebamed'in bu güneş kreminde de yaşadım. Bebişler için olduğu için almıştım bunu, daha hani belki iyi olur diye ama çok terlediğimde sanki gözüme kaçıyormuş gibi oldu. Biraz spor yaparken kullandığım için de olabilir. Belki normal yaşantıda deneyimlemediğim için olabilir. İkisini de bitirdim ama e, ben de biraz göz yakması yaptılar. Ve göz yanmasına sebep oldu. Çünkü dışarıda spor yaparken ya da bisiklete binerken hem ben hem eşim kullandığımız için o terle birlikte belki kötü olmuş olabilir. Ama e, siz kullanırken aynı etkiyi yaratmayabilir. Belki günlük kullanım için uygundur, bilmiyorum. Şimdi sanıyorum cilt bakımı kısmını, ah, iki tane maskem kalmış burada. Onları göstereyim. Bu gayet güzel nemlendirici Garnier'in bir kağıt maskesiydi. Sonra zaten kağıt maskelerini artık namını herkes bildiği için çok fazla atmamışım içerisine. Bir diğeri de Watsons'ın bir Kore'de üretilmiş yüz maskesi. Şirin olduğuna inanarak almıştım paketini ama nemlendirmesi gayet güzeldi. Nemlendirici bir maskeydi. Sanıyorum ki yüz için kullandığım ürünler bitti. Bunun dışında şimdi saç için kullandığım ürünlerden bahsedeceğim. Ben zaten genelde ya Urban Care ya Elseve'in ürünlerini kullanıyorum saçım için. Kameranın şarjı bitti. Şarjını değiştirdim. Ee, ne diyordum? En son Elseve'den konuşuyordum. O şampuana ara verdim ama Elsev'in bu Hyaluronic Asit serisine başladım. Bu seriyi çok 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 beğendim. Cildinizi, saçınızı nemlendiriyormuş. Sanki derisini hava aldırıyormuş gibi bir his veriyor. Şu an için bunu kullanıyorum currently. Bu benim şampuanım. Bunun dışında yan ürün olarak kullandığım şeyler var. Bunları size göstermek istiyorum. Keratin saç bakım yağını kullanmıştım. Botanica Comfort'un keratin yağını. Çok güzel ama saçımda yağlı bir his bırakmasını ben sevmiyorum. O, bunun yerine ben Elseve'in yine Mucizevi Yağ Onarıcı Bakım serisini kullanıyorum. Bunun gri ya da lilamsı kapaklı olanı onarıcı bakım yazıyor. Bunun altın rengi kapağı olanı da var. O sanıyorum ki daha farklı bir şey için kullanılıyor. Ben yanlışlıkla bir kere onu almıştım. Bu onarıcı serisi. Benim saçım sarı olduğu için bu daha güzel bir etki yaratıyor ve uçlarındaki kırıkları alıyor. Ben bunu kullanmayı seviyorum. Yıpranmış saçlar içinmiş zaten. Ve elimde, saçımda herhangi bir yağlı his bırakmıyor. Bu yağlı his bırakmamasını seviyorum. Bir de kokusu da çok güzel. Bilmiyorum, hoşuma gidiyor. Benim saçıma iyi gelen bir ürün. Onun dışında Urban Care'in yıpranmış saçlar için e, argan yağlı ve keratinli e, şampuanını kullanmıştım. Bu şampuan da saçıma iyi gelmişti ama bunu öyle her gün kullanmıyorum. Bir haftada İki kere saçımı şampuanlıyorsam birinde bunu kullanıyorum. O yüzden bu çok sık biten bir ürün olmadı benim için. Urban Care'in saç spreyini kullanıyorum bu aralar. O daha iyi oluyor. Mor şampuan benim için önemli bir konu. Çünkü saçım sarı ve turunculaşabiliyor. İlk başlarda kuaförüm önermişti bunu. Service Color'ın mor şampuanını kullanmıştım ama bu baya baya hani yoğun etkisi olan bir şampuan. Çok uzun süre gidiyor. Çok böyle fındık tanesi kadar kullanmanız gerekiyor. Ama gerçekten gri yapıyor saçı. Ben bu etkiyi sevmiyorum. Çok fazla olsun istemiyorum. Biraz saçımı korusun. Ee, sarılarını, doreleşmesini engellesin yeter. Onun için ben genelde Elsev'in mor şampuanını kullanıyorum. Bu hem etkisi güzel hem de saçınızı gri gri yapmıyor. Bunun dışında saçıma kullandığım şey ise kuru şampuanlar. Kışın e, saçımı çok sık yıkadığım zaman sinüzitim olduğu için çok çabuk hasta oluyorum. Ve öğretmen olduğum için okulda bir çocuk hastaysa benim hasta olmama ihtimalim çok çok düşük. O yüzden saçlarımı her gün yıkamak istemiyorum kışın özellikle. Kuru şampuanlara başvuruyorum. Zaten genelde L'Oreal'in bu kuru şampuanlarını kullanıyorum. Bunun dışında bir de geçenlerde Watsons'ın kuru şampuanını deneyim istedim. Bu kokusu çok güzel olan Fresh isimli kuru şampuanı. Hem e, pudra pudra yapmıyor saçınızı hem de güzel ferah bir etki veriyor. Zaten eğer bir gün banyo yapıyorsam, bir gün kuru şampuan kullanıyorsam haftada her gün bunu kullanmıyorum. Saçıma da zarar veren bir şey. Bunları eğer kullanmıyorsam bebek pudrası kullanıyorum arkadaşlar. Ters tutmuşum. Johnson's Baby'nin. Saçlarımın dibine döküyorum ve karıştırıyorum. Kuru şampuandan çok çok daha iyi olduğuna inanıyorum. Hem ekonomik olarak çok uzun süre gidiyor, hem de bebekler için kullandığımız bir şeyin saçımıza zarar veremeyeceğini düşünüyorum. Belki çok yanılıyorumdur, bilmiyorum. Ama bunu kullandığım zaman bir zararlı etkisini saçımda ya da derimde görmedim. O yüzden bunu kullanmaya da devam ediyorum. Sırayla gitmeyeceğim dedim ama biraz sıralı oldu. Kullandığım diğer ürünlerden biri ise Le Petit Marseillais beyaz şeftali ve nektarinle vücut losyonu, duş jeli. Bu kokuyu, kokuları seviyorum ben. Beyaz şeftali, nektarin, nar. Bana vanilyalı kokular biraz daha ağır geliyor. Banyo zaten benim için zor bir süreç. Nefes alamadığım, tıkandığım, çok sıcakta bunaldığım bir süreç oluyor. Astım hastası olmak gerçekten zor arkadaşlar. <laughs> Yani bu kadar etkileyeceğini bilmiyordum bu hastalıkla mücadele ederken. Daha önce yoktu. Sonradan çıkan bir hastalık benimkisi. Ama e, o yüzden biraz daha dikkatli olmam gerekiyor kokulara karşı. E, bunun dışında bir de Duru'nun Pink Grapefruit isimli duş jeli. Bu da yine aynı benzer kokularda biraz daha uygun fiyatlı bir muadili. Güzel kokuyor, fresh kokuyor ve vücudunuzu nefes alıyor gibi hissettiriyor. Ben bu ta- tabiri çok kullanıyorum çünkü sanki kirlendiğim zaman vücudum nefes almıyormuş gibi geliyor. Yüzüm, tenim terlediğim zaman. O yüzden kullandığım ürünün bana nefes alıyormuş gibi hissettirmesi çok önemli. Sanıyorum ki artık cilt bakımı, saç bakımı kısmımız bittiğine göre makyaj kısmına geçebilirim. Ben böyle çok fazla makyaj makyaj yapayım, işte rimeller, farlar gezeyim insanı hiçbir zaman olmadım. Videolardan da fark ediyorsunuzdur. Ben genelde sade bir allık, bir gözaltı kapatıcısı, bir rimel, bir ruj çıkan bir insanım. Çünkü makyaj yapmayı evet çok seviyorum. Ama benim günüm çok hızlı başlıyor ve yüzümde çok fazla ürün olduğu zaman çok ağır hissettiriyor bana. Tabii ki bir yere giderken düğün olur, kokteyl olur, arkadaşlarımla gece dışarı çıkıyor olurum. Elbette ki makyaj yapıyorum ama günlük hayatımda genelde bu şekilde sade bir makyaj tercih ediyorum. Bu sebeple biten şeylerim genellikle kapatıcılarım ve rimellerim oluyor. Kapatıcıda çok e, farklı şeylere kaçmıyorum ama rimelde denediğim şeyler var. Önce kapatıcıyı göstereyim. Farklı şeylere kaçmıyorumun nedenini bir anlayalım hep birlikte. <laughs> Görüyorsunuz. Instant Age Eraser. Yani yüz otuz tane falan bitiriyorumdur yılda belki. Benim numaram sıfır bir. Bazen bir tık koyusunu da alıp gölgelendirme için de kullanıyorum. Çok daha güzel oluyor. sıfır sıfır ya da sıfır bir zaten burada biten numaraların hepsi. Şu an burada altı tane var. Eminim makyaj çantamda çok daha fazla bitmiş ve fark etmediğim vardır. Bunun dışında Tarte Shape Tape kullanıyordum uzun zamandır. Artık ekonominin gerilemesinden ve doların yükselmesinden dolayı Tarte Shape Tape alacak durumum yok. Ee, onun için buna muadil olarak Revolution'ın Conceal and Define kapatıcısını kullanıyorum. Burada da benim kullandığım sıfır beşmiş. Şey C beşmiş. Ama C ikiye dönmüştüm daha sonrasında. Aplikatörü Tarte Shape Tape ile aynı kalınlıkta ve muadil olarak gösterilebilecek bir kapatıcı. Bunu da çok beğeniyorum. Genelde Maybelline'inkine göre daha uygun fiyatlı oluyor. Bunu da kullanabilirsiniz. Bunun dışında dediğim gibi ben çok fazla rimel kullanıyorum ve rimelleri değiştirmeyi seviyorum. Ama tabii ki en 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 favorim Lash Sensational. Lash Sensational'ın waterproof'unu kullanıyorum genelde. Çok sevdiğim bir rimel gerçekten. Size ucunu da şöyle göstereyim waterproof olanını. Zaten artık herkesin bildiği bir rimel. Çok severek kullanıyorum. Şu an gözümde de o var. Hatta bunun dışında kullandığım bir diğer mükemmel ve beğendiğim rimel ise Paradise. Yeni çıkanlar arasında bitirdiğim perişan olmuş zaten arkası önü. Curl Bones Maybelline'in yeni çıkan bir rimeliydi. Daha uygun fiyatlı bir muadil olsun Büşra, sen başka ne kullanıyorsun derseniz yine Revolution'ın Big Lash isimli rimelini kullanıyorum. Bunun Aplikatörü de kocaman bir aplikatör. Gerçekten gözlerinizi çok güzel ortaya çıkartıyor. Severek kullandığım rimellerden bir tanesi. Ben rujda çok riske girmiyorum. Gün içerisinde kullandığım genelde Maybelline'in First Day Matte Ink'in altmış beş numarası. altmış beş numaradan üç tane bitirmişim. Çok güzel, yirmi dört saatten fazla kalıcı kalabiliyor. Ben bunu yine Garnier'in yağ bazlı, çift fazlı makyaj temizleme suyuyla sildiğim zaman çıkıyor. Onun dışında hiçbir şeyle temizlediğimde çıkmıyor. Bunu çok seviyorum çünkü ben sabah sekiz buçuk akşam beş sekiz saat günde derse girdiğim için ve sürekli konuştuğum, sürekli bir şey tükettiğim için dudağımda ruju, e, rujun kalıyor olması benim için çok önemli. E, çünkü bütün gün insanlar içerisindeyim. Bütün gün çocuklara ders anlatıyorum. Konuş, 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 konuş. Kahve, kahve, su, su, su. Ee, bazen ruj tazelemek aklınıza gelmeyebiliyor günün yorgunluğu içerisinde. O yüzden Maybelline'in bu serisini çok beğeniyorum. Birçok farklı rengini de aldım bu arada. Kullanıyorum. Onları da belki bir sonraki videoda gösteririm. Migros'a gelmişti bu. Ee, yine Maybelline'in. Ama e, bunun numarası yazmıyor. Rengi bu şekilde. Bana çok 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 açık kaldı. O yüzden genelde altına bir dudak kalemi, üstüne bu şeklinde kullandım. Ama dudak kalemiyle kullandığınız zaman biraz daha kalıcılığı azalıyor, aklınızda bulunsun. Yani eğer çerçeveleyip üzerine sürdüyseniz çerçevelediğiniz kısmı azalıyor. Eğer tüm dudağınıza kalem sürüp üzerine bu mat ink'i sürdüyseniz biraz daha kalıcılığı azalıyor çünkü dudağa direkt tutunmuyor. Kalemin üzerinden tutunduğu için. Şunu unutmuşum, rujların arasında kalmış Effaclar Duo'su Law Roche'un. Bunu da çok seviyorum. Biraz şey gibi kokuyor. Pirinç haşlamışsınız gibi bir kokusu var. Cildinize verdiği bir ferahlık var. Bunun büyüğünü de alacağım. Bu yanında eşantiyon olarak gelmişti. Tester gibi düşünebilirsiniz. Öyle kullanmıştım. İlk defa öyle karşılaşmıştım, tanışmıştım kendisiyle. Severek kullanacağınız bir ürün olur gerçekten. Ben de cilt bakım rutinime ekleyeceğim. Ben e, çok fazla fondöten kullanan bir insan değilim. Bu da zaten geçen seneden kalmış. Muhtemelen bronzlaştığım zaman almışım ve kullanmışım. Fit Me yüz yirmi iki yine Maybelline New York'un. Bunun yüz on ikisini kullanıyorum ben genelde. Çok severek kullandığım mat bitişli bir fondöten. E, cildinize çok ürün ürün durmuyor. Bunun dışında ben şu anda Maybelline'in Eraser'ının fondöteni çıktı biliyorsunuzdur. Onu denemek için aldım. Onu çok çok beğenerek kullanıyorum. Ee, yazın genelde fondöten sürmüyorum zaten ama okula giderken kullan-, kullanmak için almıştım. Bir iki kere denedim. Çok güzel. Cildinizde böyle hem güzel bir kapatıcılığı var hem de böyle fondöten fondöten durmuyor. Ben o görüntüyü çok sevmiyorum. Baz olarak The Revolution'ın bazını önerebilirim size. Hydrate sanıyorum. Hydrate and Prime Primer diyor. Üzerindeki Kocam arıyor, pardon. En son ne dediğimi hatırlamıyorum. Hem kameranın e, duraklama dakikasına denk geldik hem de Hüseyin aramıştı. O yüzden burayı baştan söyleyeceğim. E, Hydrate and Primer Primer'ını kullanmıştım. E, bir baz olarak. Bunları genelde kışın kullanıyorum. Yazın çok fazla sevmiyorum yüzümde ürün olmasını. Daha fresh gezmek istiyorum. Bu da Revolution'ın uygun fiyatlı primerlarından, bazlarından bir tanesi. Bunu da severek kullanıyorum. Cildime herhangi bir problem yaratmadı. Zaten gösterdiğim ürünlerin çoğu cildime problem yaratmayan ürünler. Çok riske girmek istemiyorum. İyice araştırıyorum, iyice bakıyorum. Çünkü o kadar zor bir dönem geçirdim ki cildim yarayken. E, cilt bakımı ve cilt cildime kullanacağım herhangi bir üründe çok daha dikkatli olmam gerekiyor. Özellikle yüzümde. Ben duşa girdiğimde bile bacaklarım kabaran bir insanım çünkü. Neden böyle oldum bilmiyorum ama sanıyorum ki teyzeme çekmişim. Teyzem de böyle. O yüzden biraz daha risk, risksiz ürünler kullanmaya çalışıyorum. Buna ek olarak bununla birlikte alarak kullandığım Revolution'ın Base Fix e, sabitleyici spreyi. Like'ın bir tanesini aldım ve e, baz olarak onu da çok beğendim. Cam bir şişedeydi. Henüz bitmedi. O artık bir sonraki videoda <laughs> anlatırım onunla ilgili fikirlerimi. Onu da çok beğendim. O biraz daha yağ formdaydı. Bir de Beaulis'in Fix It sanıyorum ismi, muhtemelen Fix It'tir. Sabitleyici spreyini aldım. O kadar beğendim ki muhtemelen bir dahakine onu alırım. Bundan hem daha uygun fiyatlı hem aşırı ferah bir his veriyor. Yaz olduğu için mi bana öyle geldi? Yoksa <laughs> hani kendisi gerçekten öyle bir his veriyor bilmiyorum. Ama ya o kadar ferah hissettiriyor ki makyajdan sonra sizi. Çok çok mutlu oldum. Bunun yarı boyunda falan yani böyle çantanı at çık ve şeffaf bir şişesi olduğu için hani sabitleyici bir spreymiş görüntüsü de vermiyor. Ama aşırı ferahlatan bir üründü. Onu da çok beğendim. Şu anda önüm gerçekten şöyle bir çöp torbası ürün doldu. Buna en çok ben mutluyum. Gerçekten evin içerisinde bu kadar çöpün durması beni çok rahatsız ediyordu ama dediğim gibi videoyu çekecek vaktim de yoktu. Bundan sonra daha hızlı bir şekilde, daha az az da olsa ürün göstererek çekeceğim bu videoyu. Umuyorum ki bu videoyu severek ve beğenerek, keyif alarak izlemişsinizdir. Ben e, olabildiğince tecrübelerimi size aktarmaya çalıştım. Umuyorum ki sizler için faydalı olmuştur. Benim kullandığım cilt bakım ürünleri bunlar. Benim gibi aynı problemleri yaşıyorsanız, aynı ürünlerden ya da aynı problemlerden muzdaripseniz ya da bu ürün kalıyor, bu ürün gidiyor Büşra, işte ben şu üründen çok memnun kaldım, evet haklısın bu kötü ama şunu da deneyebilirsin dediğiniz şeyler varsa bana buraya bırakacağım Instagram hesabımdan mesaj atabilirsiniz ya da videomun altına yorum atabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın tekrar. Hoşça kalın.